İntegral konu anlatımına başlıyoruz arkadaşlar. İntegral konu anlatımına başlamadan önce türev alma kurallarıyla ilgili eksiği olan arkadaşlarım varsa türev alma kurallarını bir tekrar edip ondan sonra integral konu anlatımına başlasınlar. Çünkü türev ve integral çok iç içe arkadaşlar. Türev, hani derler ya, türev bilmiyorsan integral yapamazsın. O yüzden türeve iyi çalış derler. Türev alma kurallarını özellikle iyi bilin. Çünkü biz integralle neyi buluyoruz? Türevi ya da diferansiyeli verilmiş fonksiyonun kendisini bulma işlemi integral alma işlemidir arkadaşlar. Türevin tersi integral dedikleri şey de budur. Evet, ilk kavramımız integralde diferansiyel kavramı. Diferansiyel kavramıyla başlayalım. Evet, ekrana geçelim. Aşağıda verilen fonksiyonların diferansiyellerini bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde bakın, diferansiyel neymiş? Diferansiyel kavramında diferansiyel arkadaşlar fx fonksiyonunun diferansiyeli, fx fonksiyonunun diferansiyeli dfx diferansiyel. Bu fx'in türevini alacaksınız. F türev x çarpı dx şeklinde ifade edilecek. Bakın geldik buradaki birinci soruya. Y eşittir x küp diyor. Bunun diferansiyelini alırsan dy eşittir x küpün türevi 3x kare çarpı dx olur. Gelelim bakın diğerine, y eşittir x kare artı 4x. Bunun diferansiyelini alalım. Dy eşittir x karenin türevi 2x, 4x'in türevi 4, 2x artı 4 dx'tir. Evet, gelelim arkadaşlar bu soruya. Bakın y eşittir t küp artı 3 t kare artı 2 diferansiyel dy eşittir t küp artı 3 t kare artı 2'nin arkadaşlar t değişkenine göre diferansiyelini alacaksınız. Bakın burada ve burada x değişkenine göre diferansiyel almıştım. Burada t değişkenine göre diferansiyel alacağız. Alın. T küpün türevi nedir? 3t kare artı 6t, 2'nin türevi 0 olduğu için dt olur. Arkadaşlar hangi değişkene göre diferansiyel alıyorsanız bakın y eşittir x küp, y eşittir x kare artı 4x buradaki x değişkenine göre. Alttakinde neydi? Y eşittir t küp artı 3t kare artı 2, buna göre diferansiyel aldım. Bize integral alırken diferansiyelle alınmış halini verecek. Diferansiyellenmiş halini. Biz bu diferansiyellenmiş fonksiyonun tekrar integralini aldığımızda şu ilk halini, fonksiyonun kendi ilk halini bulmuş olacağız. Evet, devam edelim. İntegral kavramı. İşte bakın, türevi ya da diferansiyeli verilmiş bir fonksiyonun kendisini bulma işlemi Arkadaşlar integral alma işlemidir. Bakınız fx fonksiyonu türevi tx olsun. Bakın f türevi x tx'e eşit. Erdem ben ekrandan al, burayı daha iyi görsünler. F türevi x eşittir tx ise bakın f'in türevinin alınmış haline tx dedim. Tx'in integralini aldığınız zaman tekrar fx'i bulursunuz. Çünkü tx ne? Fx fonksiyonunun türevlenmiş hali. Fx fonksiyonunun türevlenmiş hali yani tx'in integralini aldığınız zaman fx'in kendisini bulacaksınız. Bir de sonunda burada c sayısı var arkadaşlar. Bu c sayısı arkadaşlar Cemal'in c'si. Bu c sayısı arkadaşlar sabit sayıdır. Bunları niye söylüyorum? Birazdan arkadaşlar fonksiyonu siz türevini aldığınızda fonksiyonda sabit sayının türevi sıfır olduğu için bunun sonunda sabit bir sayı olabilir. O da integral alınırken c sabiti olarak nitelendirilir. Cemal'in c'si. Evet arkadaşlar, integral alma türev almanın tersi olduğu için türev alma kuralları az önce söyledim, iyi bilinmelidir. Evet, gelelim sorulara. Aşağıda verilen integrallerin eşitini bulunuz. Arkadaşlar integral alma kurallarını göstermedim. İntegral alma kurallarını daha bilmiyorsunuz. İntegral alma kurallarını bilmediğiniz için şimdi biz tahminen bu kimin türevi ya da kimin diferansiyellenmiş hali ona göre integralini bulacağız. Bakın 3x kare dx. 3x kare kimin türevi 3x kare yapar arkadaşlar? X küpün türevi 3x kare yapar. X küp artı c diyeceğiz. Yani 3x kare dx'i x küp artı c şeklinde ifade edeceğiz. Erdem görünüyor muyum? Ben geri tekrar beni ekrana al. Ben görüneyim. 3x kare dx arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bunu kimin türevi diye bulduk ya da kimin diferansiyellenmiş hali? X küpün diferansiyellenmiş hali 3x kare dx'tir. Ama x küpün yanında bir sayı olabilir. X küp artı 1, x küp artı 5, x küp eksi 4 gibi. Çünkü o sayıların türevi 0 olduğu için buraya sonuna bir de ne diyoruz arkadaşlar? C sabitini ekliyoruz. Bakın 2 çarpı f türevi x çarpı fx. Arkadaşlar dx bu aslında şurası f kare x'in türevidir arkadaşlar. O zaman bu kimin diferansiyellenmiş hali arkadaşlar? 2 tane f türevi x çarpı fx. Arkadaşlar bunun integrali f kare x artı c yapar. F kare x artı c'nin siz diferansiyelini alırsanız bakın 2 başa gelecek. Üst bir azalacak. İçinin türevi yapacak. Bak 2 çarpı f türevi x çarpı fx'i verecek. Hocam bunları biz niye tahmin ediyoruz? İntegralin ne demek olduğunu, niye integral aldığımızı anlatabilmek için bunları ifade ediyorum. Ha, ilerleyen aşamada 2 çarpı f türevi x çarpı fx'in biz integralini tahmin etmeyeceğiz. Burada dönüşüm yapacağız. U dönüşümü yapacağız. Bunların integrali çok kolay. Bunlar kafanızı çok karıştırmasın. Sadece bu integral neyin integralini alıyoruz, neyi buluyoruz onu ifade etmeye çalışıyorum. Bakın g türevi x çarpı f türevinin içerisinde gx, bu bir şeyin türevi. Bu neyin türevi biliyor musunuz arkadaşlar? Bu aslında bileşke fonksiyonu yani fog x'in türevi. Biz ne yapacağız? Bunun integralini aldığımızda bu fog x artı Cemal yapacak. Bakın geldik buraya.
İntegral Erdem ekrandan beni al. İntegral f türev x artı f ikinci türev x eksi f üçüncü türev x diyor. Bunun ayrı ayrı integralini alabiliriz toplama çıkarmada. Bakın f türev x kimin türevi f türev x'tir? Fx'tir. Bu onun integrali fx artı f ikinci türev x diyor. Bu birinci türevin arkadaşlar, bu dışarıya birinci türev olarak çıkar integralin dışına. F üçüncü türev x, o da nedir? F ikinci türev x integralini alırsan ikinci türev x artı sonda ne var? Cemal'in c'si var. Geldim buraya, bakın arkadaşlar bölümün türevinin kuralı var. Yani bu ifade aslında şu demek. Fx bölü gx'in türevidir arkadaşlar o. O zaman bunun integrali de nedir? Fx bölü gx'tir. Fx bölü gx artı Cemal yapar. Arkadaşlar anlatmak istediğim şey şu. Biz integral alırken neyi buluyoruz? Ya da kimin integralini alıyoruz? Tahminen türev bilgilerimizle. Türev bilgilerimizle bunlar kimin diferansiyellenmiş, türevlenmiş hali, ona bakıp integrali tahmin ettik. Şimdi gelelim integral alma kurallarına. Evet. Sabit fonksiyon integrali. Şimdi bakın arkadaşlar. Sabit fonksiyonu integrasyon diferansiyeli altındaki değişken dışındaki diğer değişkenler sabit kabul edilir. Anlamayanınız varsa ifade edeyim. Biraz karışık ifade ettim. Burada bakın integrasyon diferansiyeli burada dx demiş ya, x'tir. X'in dışındaki diğer değişkenlerin hepsi sabit sayı kabul edilir. Yani sabit sayı olması için illa orada 3, 5 ne bileyim bildiğiniz bir rasyonel sayı, bir tam sayı görmenize gerek yok. İntegrasyon ifadesi x değişkenine göre diferansiyel alınmışsa integrasyon diferansiyel altındaki değişken x ise x'in dışındaki tüm ifadeler, sayılar bunlar sabit terim olarak ifade edilir. Bakın şuradan başlayalım. Bakın x'e göre diferansiyelini alınmış 3 çarpı dx. Bunun integrali nedir arkadaşlar? Bunun integrali 3x artı c'dir arkadaşlar. Bakın çünkü 3x'in türevi 3 yapar. 3 bölü 4 dx bunun integrali nedir? 3 bölü 4x artı c yapar. Yani burada ne demiş bize? Diyor ki a dx'in integrali ax artı c'dir diyor. Bakın 3 bölü 4 dx'in integrali 3 bölü 4x artı c'dir. Mesela burada bakın 1 çarpı dx'tir. 1'in integrali x artı c yapar. Eksi 3 bölü 2 dt. Bakın arkadaşlar integrasyon diferansiyel altındaki değişken burada t. Eksi 3 bölü 2 t artı c'dir. Geldim şuraya. Pi dx diyor. Bakın x'e göre diferansiyellenmiş. Pi'nin integrali px, x'e göre integrali px artı c'dir. Kök 2 du. U'ya göre integral alacaksınız. Kök 2 sabittir. Kök 2 u artı c şeklinde ifade edilir arkadaşlar. Devam edelim.
Evet. Biz türev alırken ne yapıyorduk? Üst başa geliyordu. Üst bir azalıyordu. İçinin türevini alıyorduk. Mesela x küpün türevini alırken ne yapıyorduk? X küpün türevinde 3'ü başa alıyorduk. Üssü bir azaltıyorduk. İntegralde de bakınız x üzeri n dx'in integrali alınırken Erdem görünüyorum değil mi? X üzeri n dx'in integrali alınırken türevde üssü başa çarpı olarak alıyorduk. Üssü bir azaltıyorduk. İntegralde de dikkat, üssü bir artıracaksın. Artırdığın üsse böleceksin. Üssü bir artırıp artırdığın üsse böleceksin. X üzeri n ifadesinin integral alınırken bakın şuradan bakın x kare, Erdem ekrandan al beni. X kare dx. Bakın x'in üssü 2'yi bir azalttım. X üzeri 3. 3'e böldüm artı c. Bitti. U üzeri 4 du. U'ya göre integral alıyorum. U üzeri 5 bölü 5 artı c. Bakın 4'ü bir artırdım. X üzeri eksi 2. X üzeri eksi 2'yi bunu yazacağım. 1 artıracağım. 1 artırırsam eksi 2, 1 artırsam eksi 1 yapar. Artı c. O da üst taraf ne yapıyor arkadaşlar? X üzeri eksi 1 bölü eksi 1 artı c. Bunu da düzeltin. X üzeri eksi 1 aşağıya 1 bölü x diye geçer. 1 bölü x artı c. Geldim buraya. X üzeri 1 bölü 2. Nedir? Üssü 1 artıracağım. 1 bölü 2 artı 1 bölü artırdığım üsse bölmem lazım. 1 bölü 2 artı 1 nedir? 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2 dedim. 3 bölü 2'yi ters çevirsem şu 3 bölü 2'yi ne yapar? 2 bölü 3 x üzeri 3 bölü 2 artı Cemal. Arkadaşlar 1 bölü x küp, onu şuraya alayım. Bunu şöyle yazsam olur mu? X üzeri eksi 3 dx. Üssü bir artıracağım. X üzeri eksi 2 bölü eksi 2 artı Cemal olacak arkadaşlar. Devam. Bakın şu nedir bu ifade? Bu integral x üzeri kök dışına ne diye çıkar? 2 bölü 3 diye mi çıkar bu ifade? 2 bölü 3 dx. Ne yapacağım? Üssü bir artıracağım. 2 bölü 3'ü bir artırırsan 5 bölü 3 yapar. Arkadaşlar direkt yazıyorum artık bunu. Şunu şöyle alayım. 5 bölü 3 bölü 5 bölü 3. O 5 bölü 3 ters döner. 3 bölü 5 x üzeri 5 bölü 3 yapar. Geldik. Bakın 1 bölü kök u diyor. Nedir arkadaşlar? 1 bölü u üzeri 1 bölü 2'dir. Öyle değil mi? U üzeri 1 bölü 2'yi nasıl yazarız yukarıya? Eksi 1 bölü 2 diye yazarız. Eksi 1 bölü 2 du. Arkadaşlar o da ne olur? Eksi 1 bölü 2 1 artırsan u üzeri 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2 artı c. Arkadaşlar bundan sonrasını siz düzenlersiniz. Bakın 1 bölü x üzeri eksi 1. Bu x üzeri eksi 1 yukarıya geçerse x olmaz mı? X dx. Nedir bunun integrali? X üzeri 2 bölü 2 artı Cemal. Bize x üzeri kök 2 dx diyor. Nedir arkadaşlar? Kök 2 artı 1. Üstü 1 artırdım. Artırdım. Üste böldüm. Artı Cemal'i. X üzeri pi diyor. Pi'yi bir artırdım. Artırdığım üsse böldüm. Artı Cemal'i ekledik arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Evet. Nedir? İntegralin özellikleri. Arkadaşlar buna çok dikkat edin. Bazen karıştırıyorsunuz bunu. Şimdi ilk özellik. Eğer şu integralin içerisinde bir sabit sayı varsa, şöyle a gibi, bu sabit sayıyı sen başa çarpan olarak yazabiliyorsun. İntegral a çarpı fx dx diyorsa o a'yı başa alabilirsin. Yani çarpım durumundaysa bu katsayı başa gelebilir, integralin dışına alabilirsin. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. İki fonksiyonun toplamının ya da farkının integrali soruyorsa sen bunların ayrı ayrı integrallerinin toplamı ya da farkı şeklinde yazabilirsin. Yani integrali toplam ve farkı dağıtabiliyorsun. Fx artı eksi gx'in integrali demiş, ayrı ayrı fx'in ayrı integralini al, gx'in ayrı integralini al ve bunları birbirinden toplamaysa topla, çıkarmaysa çıkart. Ama bunu arkadaşlar bu dağılma özelliğini çarpma ve bölme için yapamazsınız. Eğer integralde çarpma ve bölme gibi durumlar söz konusuysa mutlaka değişken değiştirme yapılır. Bak dediğimi unutma. İntegralde eğer çarpma ve bölme gibi durumlar söz konusuysa mutlaka değişken değiştirme yapılır. İlerleyen derslerde söyleyeceğim. Öyle ayırma falan olmaz. Yani 2 fx çarpı gx'in integrali, şuraya yazayım. Fx çarpı gx dx'in integralini sen ayrı ayrı fx dx çarpı gx dx yazamazsın. Buna çok dikkat et. Evet, çözüme geçelim. Erdem tahtadan beni al, hızlıca çözelim. İntegral 3x kare artı 2x dx demiş arkadaşlar. İntegral 3x kare artı 2x dx. Bakın tek tek yapacağım. Şimdi bunların siz ayrı ayrı integrallerini alabilirsiniz. 3x karenin integralini alırken x karenin üstünü bir artırıyorsunuz. Artırdığım üste tekrar böldüm. 2x bakın x'in üstünü bir artırdım, artırdığım üste böldüm, artı Cemal'i. Şimdilik bunları böyle uzun uzun yapıyorum da ilerleyen aşamalarda bunları uzatmayacağım arkadaşlar. Ne yaptığımı anladınız. Bakın 4x küp artı 6x artı 3 dx diyor. Bakın 4x küpün integrali ne yapar? 4x üzeri 4 bölü 4 artı 6x nedir? 6x üzeri 2 bölü 2 artı 3'ün integrali 3x artı Cemal. Sadeleştirmeleri yapabilirsiniz işte arkadaşlar. Sadeleştirme yaparsanız ne yapar? Şurası x üzeri 4 artı şurası 3x kare artı 3x artı Cemal yapar. Şimdi bakın burada bu x içeriye dağıtın, bence daha iyi olur. 3x kare artı 4x dx. Bu arada arkadaşlar tahtamızın dokunmatiği çok hassas değil. Yazdıklarım o kadar kötü çirkin çıkıyor ki kusura bakmayın. Şimdi bakın 3x kare artı 4x'in integrali nasıl alınacak? 3x küp bölü 3 artı 4x kare bölü 2 artı Cemal.
Buradaki 3'ler gider. X küp artı 2x kare artı c bulunur. Arkadaşlar şu çok güzel bir şey. Bakın. Burada üstel fonksiyon integral falan yok. Ayrı ayrı integral altında yazmış. İkisini de ayrı ayrı. Ben bunları tek bir integral çatısı altında birleştirirsem bakın. Şurası nedir? X üzeri x artı 3. Eksi şunu yazıyorum. X üzeri x bu eksi dağılırsa buradaki şu eksi 1'in 1'in önündeki eksi artı 1 yapar. Tek integral altında birleştirdim dx. Bakın bu x üzeri x'ler gitti. Ne yapar? 3 1 daha integral 4 dx'ti. 4'ün integrali de nedir? 4x artı c yapar arkadaşlar. Şunu da siz yapın. Size bırakacağım. 3 çarpı x üzeri eksi 2 eksi 8 çarpı x üzeri eksi 3 şeklinde yazacaksınız arkadaşlar. Ayrı ayrı bunlar da üstleri 1 artırıp artırdığınız üsse böleceksiniz ve sonuç çıkacak. Bunu bu şekilde yazdım. Size ödev olarak bırakmış olayım. Evet. Mesela geldik buraya. Şimdi bakın burada burayı 2x artı 3'ün karesi, bunu açabilirsiniz. Zaten zor değil. Birincinin karesi 2x'in karesi 4x kare artı tam kare ifadeyi açıyorum arkadaşlar. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2x çarpı 3 6x 2 katı 12x artı ikincinin karesi 9 dx yaptı. Şimdi integral alalım. 4x karenin integrali nedir? 4x küp bölü 3 artı 12x'in integrali 12x kare bölü 2 artı 9x artı c. Sadeleştirmeleri yapın işte arkadaşlar. Şuraya gelin. Bakın nasıl yazacağım. X üzeri 2 artı kök x'i nasıl yazacaksınız? X üzeri 1 bölü 2 dx. Bunların ayrı ayrı integrali nasıl olacak? X üzeri 2'yi 1 artırsam x üzeri 3 bölü 3 artı x üzeri 1 bölü 2 1 artırsam ne yapar? X üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2 aşağı böldüm artı c. Düzenlemesini size bıraktım arkadaşlar. Geldim bakın buraya. Nedir bu 1 bölü x kareyi nasıl yazarsın? X üzeri eksi 2 artı 1 bölü x kübü x üzeri eksi 3 1 bölü x üzeri 4'ü x üzeri eksi 4 dx dedim ya. Şimdi tek tek ne diyeceğim? Üstü bir artırıp üste böleceğim. X üzeri eksi 2 bir artırdım. Eksi 1 bölü eksi 1 artı. Eksi 3'ü bir artırdım. Eksi 2 yaptı. Bölü eksi 2 dedim. X üzeri 4'ü bir artırdım. Eksi 3 bölü eksi 3 artı c biçiminde oldu. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada alınan integral x'e göre integral alınmış. X'e göre biz x'e göre integral alacağız. Buradaki y sabit sayı gibi düşünülecek. Y çarpı bakın x'e göre integral alırsam y çarpı x üzeri 2 bölü 2 yapacak. Artı. Bakın burada da integrasyon ifadesi değişkeni y. Y'ye göre integral alınmış. X sabit sayı gibi olacak. X çarpı y üzeri 2 bölü 2 yapacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şu ifadeyi düzenleyebilirsiniz ayrı ayrı. Yani şöyle yazabilirsiniz. X küp bölü 3 eksi x kare bölü x dx. O da arkadaşlar x küp bölü x de sadeleşirse ne kalır? X kare eksi x kare bölü x sadeleşirse x kalır. Dx. Ne yapar? X karenin integrali nedir? X küp bölü 3. X'in integrali nedir? Üstü bir artırdım. Üste böldüm. O da x kare bölü 2 yaptı. Artı Cemali yapar. Arkadaşlar Geri kalanları da siz devam ettirebilirsiniz. Bu arada çözmüş olduğum soruların tüm PDF'lerini arkadaşlar açıklamadaki linke bırakacağım. Oradan PDF'nin çıktısını türevde olduğu gibi çıktısını alıp beni tek tek takip edebilirsiniz. Evet, genel olarak x üzeri n'in integral alınırken ne yapıyormuşuz? Üssü bir artırıp artırdığımız üsse bölüyormuşuz arkadaşlar. Tüm olay bu. Ama ÖSYM integralle ne yapıyor? İntegral alma kuralları ile ilgili ÖSYM son birkaç yıldır çok bir şey sormadı ama ÖSYM integral alma kurallarında sorarsa bir değişken değiştirme soruyor. İkincisi en çok neyi soruyor hocam? İntegral, belirli integralde alan arkadaşlar. Alan kavramını çokça soruyorlar. Hatta o integral bile almıyorsunuz. Yani soruda integral alma işlemi bile yapılmıyor. Tamamen integraldeki alanın tanımı ile ilgili sorular. Çok güzel sorular soruyorlar. O kısımlarda gelince oraları da anlatacağım. Ama tabii oraları yapabilmek için integralin kurallarını, integral alma kurallarını bilmekte fayda var arkadaşlar. Evet, devam edelim. İntegral diferansiyel ilişkisi. Şimdi bakınız arkadaşlar, şuna dikkat edin. İntegral, Erdem ben ekrandan al. İntegral ile diferansiyel d birbirinin tersi işlemler olduğundan gerektiğinde integral ve d uygun işlem sırasıyla birbirini sadeleştirebilir diyor arkadaşlar. Bakın şuraya herkes çok dikkat etsin. Gx çarpı dfx diyor. Dfx ne demek? Fx'in türevini al çarpı dx ekle yanına. Diferansiyelini soruyor. Dfx'in diferansiyelini biz nasıl aldık? Mesela şuraya gelin, bakın bak buraya gelin. Bu ne demek arkadaşlar? Dx küp. X küpün türevini al. 3x kare çarpı neye göre türevledik arkadaşlar? X'e göre dx. Bakın 3x kare dx dedik. Bu arkadaşlar dışarıya ne diye çıkar? Erdem ekrandan beni al. 3x kare dx dışarıya ne diye çıkar arkadaşlar? O integrali nasıl alınır o 3x kare dx'in integrali? Ne yaptık arkadaşlar biz o işlemleri yaparken hatırlayın. Üssü bir artırdık, üsse böldük. 3x küp bölü 3 artı c dedik. İşte arkadaşlar ne oluyormuş? X küp artı c oluyormuş. Bakın d x küp artı 2x kare nedir bu? Uzun uzun yapıyorum. 3x kare artı 4x dx demek. Bunun da tekrar integralini alırsanız 3 x küp bölü 3 artı 4 x kare bölü 2 artı c'dir. Ne yapıyor? X küp artı 4 bölü 2 2x kare artı c. Bakın şuradaki ifade çıkıyor ve sonuna c ekliyorsunuz. Buradaki ifade çıkıyor, sonuna c ekliyorsunuz. O zaman burada biraz farklı olay. Ne yapacaksınız? Çünkü şu başta bir x kare artı 2 var. Bir de dx kare diyor. Onun diferansiyelini alırsanız ne yapar? 2x dx. Bu 2x içeriye dağıtmanız gerekiyor arkadaşlar. Dağıtırsanız 2x küp artı 4x dx. Bunun integralini de siz kendiniz alabilirsiniz. Erdem ekranda alma beni. Hızlıca burayı da devam ettireyim. Arkadaşlar integral işareti ve d birbirinin tersi işlemler olduğu için d integral fx dx varsa bu d integrali götürüyor. Sadece bu fx dx ifadesi kalıyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bakın burada ne diyeceğiz? Bakın sorusuna bakın. Gelin bakın. D bunu götürünce biz buraya x dx der miyiz? Deriz arkadaşlar. Bakın aynı şekilde integral bunu götürünce biz buraya şunu der miyiz? X kare artı 4x çarpı dx kare. Arkadaşlar bu dx kare ne demek? Dx kare. Bunun diferansiyeli demek. Yani 2x dx demek. Onu içeriye dağıtabilirsiniz. Bu arada geldik. İntegralin türevi. Şu integralin siz türevini alırsanız bakın şunu yapacaksınız. D integral işaretini götürdü. Dx de bunu götürdü. Hocam fx kalır mı? Kalır. Bu arada dikkat edin, en son uygulanan işlem diferansiyel ve türev olduğu durumlarda sonuç fonksiyonuna c sabiti eklenmez. Çünkü bir şeyin türevini alıyorsanız yani d bölü dx türevini almak demek. Sabit sayının türevi de 0 oluyor. Bakın bu buradan gidiyor. Bu da buradan gidiyor. Sadece size şu kalacak arkadaşlar. X kare artı x. Ya bunu aslında bilmeseniz de olur da ben yine de çözüyorum. Belki deneme sınavlarında, kitaplarda falan görürseniz hocam bu neyin nesiydi demeyin arkadaşlar. Evet. Genel olarak Erdem görüneyim artık. Genel olarak arkadaşlar polinom fonksiyonların ya da polinom ifadelerin ya da x'li ifadelerin integralinin nasıl alındığını gördünüz. Çok zor bir şey değil. Eskiden trigonometrik fonksiyonların integrali vardı, üstel fonksiyonların integrali vardı, logaritmik fonksiyonların integrali vardı, trigonometrik fonksiyonların integrali vardı. Şu anda öyle bir şey söz konusu değil. O yüzden integral biraz daha hızlı ilerler. Şunu unutmayın. Size en çok yoracak olan türevdir. Türev daha uzundur integrale göre. İntegral türevi bitirdikten sonra integral sizin için çok daha rahat ve akıcı bir şekilde ilerler. Türev ve integral konularının uzunluğundan dolayı öğrenmesi biraz zordur. Ama türev ve integrali öğrenirseniz de sınavda çıkan 8 sorudan dolayı fark atarsınız arkadaşlar. Kazanacağınız fakülte değişir, kazanacağınız üniversite değişir, kazanacağınız bölüm değişir. En önemlisi sıralamanız çok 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 büyük bir şekilde değişir. O yüzden türev integrale iyi bakmak lazım arkadaşlar. ÖSYM'nin soruları çok akıl dolu sorular. Çok böyle türev ve integralle ilgili çok böyle zor, düşünülemeyecek şeyler değil. İşin mantığını bildiğinizde, tanımları özellikle de neyin ne olduğunun tanımını bildiğiniz zaman ÖSYM'nin sorduğu soruların içinden çıkabilirsiniz. Ben hep şunu söylüyorum. 8 tane türev integral sorusu varsa sen bunun 6 tanesini yaptıysan süper diyorum. Yani 7, 8 yapmana gerek yok. Çünkü türev integralde gerçekten ÖSYM'nin son 2-3 yıldır soruları Çoğu öğrenci tarafından yapılmıyor. Çünkü sadece integral alma işlemini x karenin integrali çok kolaymış, üstü bir artırdım, üste böldüm, integrali öğrendim filan zannedilerek konu geride bırakılıyor. Aslında türevinde, integralinde neyin nereden geldiğini bilerek öğrenirseniz arkadaşlar sorularını, ÖSYM'nin sorularını yapmanız çok daha kolay ve rahat olur diyorum. Dersi bitirdik. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.